Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videonun konusu çağdaş eğitim anlayışı ve öğrenci kişilik hizmetleri. Arkadaşlar, eğitim bireyin her yönüyle bir bütün olarak en uygun düzeyde geliştirilmesi sürecidir. Eğitimin genel amacı gerek bedensel gerekse zihinsel olarak sağlıklı, yaşadığı topluma etkin şekilde uyum sağlayabilen ve insanlığa katkıda bulunabilen bireyler yetiştirmektir. Bu genel amacın yanında çağdaş eğitimin amacı bireyi kendisi için ve toplum için yetiştirmektir. Sorularda genellikle bireyi kendisi için yetiştirmek nedir? Toplum için yetiştirmek nedir? Bunlarla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Hemen bu iki kavramı açıklayayım. Arkadaşlar, eğitimde amaçlardan biri bireyin önce kendisi için yararlı ve gerekli donanımları kazanmasını sağlamaktır. Kişi kendi potansiyelinin farkında olan, kendine yeterli ve uygun kararlar alabilen bireyler olarak yetişirse bu bireyi kendisi için yetiştirmek amacına hizmet eder. Yani kendi potansiyelinin farkında olan ve bunları kullanabilen bireyler yetiştirmek, bireyi kendisi için yetiştirmektir. Peki bireyi toplum için yetiştirmek ne demektir? Arkadaşlar, bu amaç bireyin toplum düzenini ve sürekliliğini sağlayacak iyi bir insan, iyi bir vatandaş olarak yetişmesine çalışmaktır. Bireyin topluma aktif uyum sağlayabilecek, mutlu ve üretken bireyler olarak yetişmesi hedeflenir. İşte bu da bireyi toplum için yetiştirmektir. Sevgili arkadaşlar, sosyallik ilkesi var. Hatırlarsanız öğretim ilkelerinden bir tanesi sosyalliktir. Otoriteye itaat ve özgürlük vardır. İşte burada da aktif uyum sağlayabilecek diyor. Yani birey hem topluma uyum sağlamalı hem de toplumu ve kendisini geliştirebilmelidir. Bu bireyi toplum için yetiştirmektir. Yine de bu iki kavramı biraz daha iyi açıklamak, ayrıştırmak istiyorum sizler için. Arkadaşlar, eğer bireyi kendi yeteneklerine uygun bir meslek sahibi yapmaktan bahsediyorsa soruda bireyi kendisi için yetiştirmektir. Bireyin toplumsal uyumunu sağlamak bireyi kendisi için yetiştirmektir. Bireyin kendini gerçekleştirmesine yardımcı olmak yine bireyi kendisi için yetiştirme amacına hizmet eder. Bireyi toplum için yetiştirmek ise toplumun ekonomik yaşamı için nitelikli insan gücü sağlamak, toplum için iyi bir vatandaş yetiştirmek, bireye iş yaşamında esnek, gelişmeye açık, yaratıcı ve verimli olabilecek davranışlar kazandırmak. Arkadaşlar, bu cümleler birbirine çok benziyor gibi görünüyor. Evet, elbette ilişkili. Fakat sorularda bu kavramlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bireyin toplumsal uyumunu sağlamak diyorsa bireyi kendisi için yetiştirmektir. Toplum için iyi bir vatandaş yetiştirmekten bahsediyorsa bireyi toplum için yetiştirmektir. Lütfen bu ayrıma dikkat edin.
Şimdi geleneksel eğitime yöneltilen eleştirilerden bahsetmek istiyorum. Daha sonra da çağdaş eğitim anlayışına geçeceğim. Bireylerin ilgi, istek, ihtiyaç ve duyguları göz ardı edildiği için kalıcı ve köklü davranış değişiklikleri oluşturmak mümkün olamamaktadır geleneksel eğitimde. Daha çok rekabetçi bir ortam yarattığı için öğrencilerin yetersizlik duyguları geliştirmelerinin önünü açmaktadır. Güven, işbirliği ve dayanışma duyguları yok olmaktadır. Bireyler arasındaki farklılıklar dikkate alınmadığı için onların yetenek ve ilgilerini geliştirmede yeterli destek sağlanamamaktadır bireylere. Bireylerin yalnızca zihinsel gelişimine ve akademik başarısına önem verilmesi ve onların diğer alanlardaki yetenek ve ilgilerinin görmezden gelinmesi tek yönlü gelişime neden olmaktadır. Yani bireyler tek bir açıdan dikkate alınıyor ve o konuda geliştirilmeye çalışılıyor. Bireylere yalnızca geçmişin ve bugünün sorunlarına bulunan çözümler aktarılmaktadır. Bu durum onların ortaya yeni çıkan sorunlarla baş edebilmeleri ve durmadan değişen çevreye uyum sağlamalarını zorlaştırmaktadır. Ayrıca geleneksel anlayışta çeşitli derslerde fiziksel ve toplumsal olgulardan kaynaklanan sorunlar kısmen ele alınsa da bireylerin kendi yaşamlarında karşılaştıkları kişisel sorunlarla ilgilenilmemektedir. Bunlar geleneksel eğitime yöneltilen eleştirilerdir. Arkadaşlar, bu eleştiriler sonrasında çağdaş eğitim anlayışı yavaş yavaş ortaya çıkmıştır. Çağdaş eğitim anlayışı sadece akademik açıdan başarılı olan değil, mutlu olmayı bilen, eğlenebilen, sevebilen, toplumla uyumlu bireyler yetiştirmenin önemli olduğunu vurgular. Çağdaş eğitim anlayışının okul yapısında üç temel unsur vardır. Öğretim, yönetim ve öğrenci kişilik hizmetleri. Sevgili arkadaşlar, geleneksel eğitim anlayışında iki temel unsur vardı. Öğretim ve yönetim. Çağdaş eğitim anlayışında bunların yanına öğrenci kişilik hizmetleri eklendi. Gördüğünüz gibi çağdaş okul yapısında öğretim, yönetim ve öğrenci kişilik hizmetleri var. Öğrenci kişilik hizmetleri altı farklı hizmetten oluşur. Sağlık hizmetleri, sosyal yardım hizmetleri, psikolojik danışma ve rehberlik, özel yetiştirme hizmetleri, özel eğitim hizmetleri ve sosyal kültürel hizmetler. Bunları birazdan açıklayacağım. Bunlara gelmeden önce geleneksel eğitim anlayışıyla çağdaş eğitim anlayışını karşılaştırmak istiyorum. Arkadaşlar, bunlar genel bir bakış açısı kazanmanız açısından önemli. Lütfen dikkat edin bu tabloya.
Geleneksel eğitim anlayışında konu merkezli bir anlayış hakimdir. Çağdaş eğitim anlayışı takdir edeceğiniz üzere öğrenen merkezlidir. Geleneksel eğitim yalnızca bilişsel alan öğrenmesiyle ilgilenirken, çağdaş eğitim öğrenmenin bilişsel, duyuşsal ve devinişsel olarak bütün yönleri üzerinde durur. Geleneksel anlayış hayatın belli bir dönemi ile sınırlı iken, çağdaş eğitim anlayışında eğitim öğretim yaşam boyu devam eder. Geleneksel eğitim anlayışında öğretme temellidir. Temel öğretmektir. Çağdaş eğitim anlayışında temel olan şey öğrenmektir. Yani geleneksel eğitimde öğretmen öğretir, çağdaş eğitimde öğrenci öğrenir, öğretmen rehberlik eder. Geleneksel eğitimde ne öğretelim sorusu hakimdir. Yani içerik önemlidir. Çağdaş eğitimde nasıl öğretelim sorusu hakimdir. Yani eğitim öğretim süreci önemlidir. Geleneksel anlayışta öğretmen tek otorite iken çağdaş eğitimde demokratik bir ortam vardır. Sevgili arkadaşlar, bu önemli bir nokta. Bakın, geleneksel eğitim anlayışında geleneksel felsefeler, eğitim felsefeleri dikkate alınır. Özellikle daimicilik ve esasicilik. İşte esasicilik özellikle dikkate alınır. Esasicilikte insan zihni doğuştan boştur ve sonradan mutlak bilgilerle doldurulur bu zihinler. E, öğretmen zihnini doldurdu. Hepsi, bütün bilgiler öğretmenin zihninde var. Öğrenciye aktaracak bunları. O yüzden geleneksel eğitim anlayışında otorite öğretmendir. Çağdaş eğitimde ilerlemecilik ve diğer felsefeler olduğu için demokratik bir ortam vardır. Geleneksel eğitimde az önce söylediğim gibi davranışçı kuramlar dikkate alınır. Çağdaş eğitim anlayışında bilişsel kuramlar dikkate alınır. Davranışçı kuramlar dikkate alındığı için geleneksel anlayışta öğrenci bilgiyi ezberlemek zorundadır. Çağdaş anlayışta ise öğrenci bilgiyi araştırır, yorumlar ve üretir. Geleneksel eğitimde öğrencinin derse aktif katılımı yok denecek kadar azdır. Çağdaş eğitimde öğrenenin derse etkin katılımı önemlidir. Az önce bahsettiğim gibi geleneksel eğitim anlayışında daimicilik ve esasicilik gibi geleneksel eğitim felsefeleri dikkate alınır. Çağdaş eğitim anlayışı ise ilerlemecilik ve yeniden kurmacılık gibi çağdaş eğitim felsefelerine dayanır. Şimdi arkadaşlar çağdaş eğitim anlayışındaki bu birimlere bakalım. Öğretim. Öğrencilere planlı ve programlı bir şekilde bilgi ve beceri kazandırarak zihinsel güçleri geliştirme sürecidir.
Yönetim, öğretim ve öğrenci kişilik hizmetlerinin iyi bir şekilde yürütülmesi için gerekli personel, araç gereç ve benzeri sağlamak ve programları yürütmekle yükümlü örgüttür. Ve çağdaş eğitimi geleneksel eğitimden ayıran faktör, unsur öğrenci kişilik hizmetleridir. Bu da öğrencilerin eğitim ve öğretimden en iyi şekilde faydalanabilecekleri ve kendilerini her yönüyle geliştirebilecekleri ortamları sağlamayı amaçlayan hizmetlerdir. Lütfen unutmayın, öğrenci kişilik hizmetleri öğrencilerin eğitim öğretimden en iyi şekilde yararlanabileceklerini sağlamak için önlemler alır, hizmetler sunar arkadaşlar. Öğrenci kişilik hizmetleri okullarda öğretim çalışmalarına paralel olarak yürütülür ancak onlardan ayrı olarak sunulur. Öğrencinin psikolojik ve toplumsal olarak sağlıklı bir şekilde gelişmesine yardım eder. Sistemli, sürekli ve organize bir yönetim gerektirir. Yani öğrenci kişilik hizmetleri de planlı programlıdır arkadaşlar. Altı farklı fakat iç içe geçmiş çalışma alanından oluşur arkadaşlar. Birazdan bunlardan bahsedeceğim zaten. Eğitim öğretimin verimini ve kalitesini yükseltmek öğrenci kişilik hizmetlerinin amaçlarından birisidir. Öğrencilerin sosyal becerilerini geliştirmek başka bir amaçtır. Eğitim ve öğretimi bireysel farklılıklara göre düzenlemek, öğrencilerin kişisel gelişimlerini sağlayacak ortamlar hazırlamak öğrenci kişilik hizmetlerinin amaçlarıdır arkadaşlar. Şimdi bu öğrenci kişilik hizmetlerini tek tek inceleyelim. Bunlar sağlık hizmetleri, sosyal yardım hizmetleri, sosyal kültürel hizmetler, özel yetiştirme hizmetleri, özel eğitim hizmetleri, psikolojik danışma ve rehberlik hizmetleri. Bazı kaynaklarda rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri diye geçiyor. Anlayış farkı var ama aynı hizmetler. Sağlık hizmetleri. Okullarda yapılan sağlık kontrolü ve taramaları, göz ve diş taramaları gibi Snellen göz testi uyguluyoruz mesela. Sağlık hizmetlerindendir arkadaşlar. Sağlıkla ilgili önlemler alma, aşı yapma gibi. Koronavirüs, AIDS, sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenme gibi konularda sağlık eğitimi verme, bilgilendirme. Okuldaki acil durumlar için okul revirini işletme ve gerektiğinde ihtiyaç duyulduğunda ilaç sağlama gibi hizmetler öğrenci kişilik hizmetleri içerisindeki sağlık hizmetlerindendir. Gelelim sosyal yardım hizmetlerine.
Öğrencilerin barınma, beslenme, burs, kredi gibi ihtiyaçlarının karşılanmasını içerir. Genellikle maddi yardım sağlama ile ilgili hizmetlerdir. Burs ve kredi gibi. Barınma hizmetleri, yurt ve pansiyon sunma, yemekhane, kantin gibi beslenme hizmetleri sunma, servis, ringler gibi ulaşım hizmetleri sunma ve part-time iş bulma gibi hizmetler sosyal yardım hizmetlerindendir. Arkadaşlar ben o üniversitede okurken öğrenci işleri bana part-time iş bulmuştu. Üniversiteye giderken de iyi bir puanla girdiğim için öğle yemeğimi yemekhaneden ücretsiz yiyordum. Ayrıca üniversite hayatım boyunca üniversitemin yurdunda ücretsiz kaldım. Başarılı olduğum için bu tür imkanlar sağladılar bana sosyal yardım hizmetleri. Geldik sosyal kültürel hizmetlere. Öğrencilerin serbest zamanlarını değerlendirmelerine yönelik spor, sanat, kültür gibi alanlarda sunulan hizmetleri içerir. Boş zaman eğitimi verme, boş zamanları değerlendirme olanakları sunma, imkanlar sağlama, ilgilere göre çeşitli etkinlikler planlama ve yürütme, spor, sanat, kültürel etkinlikler gibi okullarda verilen konserler, resim sergileri, sporla ilgili faaliyetler, bunların hepsi sosyal kültürel hizmetlerdir. Son zamanlarda benim görev yaptığım okulda bocce sporuna merak saldık arkadaşlar. Öğrenciler, öğretmenler altı yedi aydır okul dışında veya okul dışındaki bütün boş zamanlarımızda bocce ile ilgili eğitimler alıyoruz. Sosyal kültürel hizmetler. Geldik özel yetiştirme hizmetlerine. Öğrencilerin özel yeteneklerini geliştirmeye yardımcı olma, uygun alanlarda kurslara gönderme ya da kurs açma gibi hizmetleri içerir. Şimdi arkadaşlar bakın, özel yeteneklerini geliştirmeye yardımcı olma deyince sanki özel eğitim hizmetleri gibi görünüyor ama değil. Pek çok kaynak özel yetiştirme ve özel eğitim hizmetleri diye birlikte alır. Bundan sonra işleyeceğimiz özel eğitim hizmetlerini. Fakat bu ikisi farklıdır. Elbette ortak noktaları var. Arkadaşlar özel yetiştirme hizmetleri normal bireylere sunulur. Yeteneklerini geliştirmek için yardımcı olunur ya da belli konularda başarısızlarsa bu başarısızlıklarını gidermek için önlemler alınır. Bu özel yetiştirme hizmetleridir. Özel eğitim hizmetleri zekası normalin altında ya da üstünde olan bireylere ya da herhangi bir bedensel engeli olan bireylere sunulan hizmetlerdir. Lütfen ikisini ayırmanız gerekiyor. Dikkat edin. Özel yetiştirme hizmetlerinden bahsediyoruz. Kurslar açma gibi hizmetler, başarısızlığı giderici yetiştirme çalışmaları, okullardaki destekleme kursları mesela. Özel ilgi ve yetenekleri geliştirme için gitar, resim kursu gibi hizmetler açma. Öğrencinin gitara ilgisi var ya gitar kursuna yönlendiriyoruz ya okulda gitar kursu açıyoruz gibi. Bunlar özel yetiştirme hizmetleridir. Eğer öğrenci boş zamanını değerlendirsin diye bunu yapıyorsak sosyal kültürel hizmetler olacak. Öğrenci bu yete- yetenekli, bu konuda daha iyi bir eğitim alsın diye yapıyorsak özel yetiştirme hizmetidir.
Gelelim özel eğitim hizmetlerine. Herhangi bir engelinden ya da üstün yeteneğinden dolayı normal eğitimden yararlanamayan ve daha üst düzeyde desteğe ihtiyaç duyan öğrencilere yönelik hizmetleri içerir. Özel eğitime ihtiyaç duyan öğrenciler akranlarından anlamlı farklılıklar göstermektedirler. Az önce söylediğim gibi özel yetiştirme hizmetleri normal bireylere sunulurken özel eğitim hizmetleri akranlarından, normal olan yaşıtlarından anlamlı bir şekilde farklılıklar gösteren bireylere sunulur. Zekası normalin altında veya üstündedir ya da belli bir konuda çok üstün yeteneklidir. Bu kapsamda nasıl ki zihinsel engeli bulunan ya da bir duyu kaybı yaşayan öğrenciler özel eğitime ihtiyaç duyuyorsa, üstün zekalı ya da belirli bir alanda çok üstün bir yeteneğe sahip öğrencilerin de özel eğitime ihtiyaçları vardır. Arkadaşlar bu hizmetlerle ilgili yol düzenleme, sesli kütüphane, destek eğitim odası gibi çalışmalar yapılmaktadır. Arkadaşlar özel eğitim hizmetleri ile ilgili ayrıntılı bilgileri başka videolarda paylaşıyorum. Rehberlik dersindeki özel eğitimle ilgili konuda aktaracağım bunları. Biz öğrenci kişilik hizmetlerine devam edelim. Psikolojik danışma ve rehberlik hizmetleri son olarak. Öğrencilerin kendilerini ve çevrelerini tanımalarını ve bu yolla potansiyellerini kullanabilmelerini sağlamak amacıyla sunulan profesyonel yardım hizmetleridir. Profesyonel, yani bu hizmetleri genellikle okul rehber öğretmenleri, okul psikolojik danışmanları sunar. Ama rehberlik kısmını bütün branş öğretmenleri sunabilir. Psikolojik danışma hizmetleri, bireyi tanıma hizmetleri, bilgi toplama ve yayma hizmetleri, yöneltme ve yerleştirme, psikolojik danışma ve rehberlik programının hazırlanması, araştırma ve değerlendirme gibi hizmetleri içerir. Az önce söylediğim gibi psikolojik danışma hizmetlerini okul psikolojik danışmanı sunarken diğer hizmetleri hem okul psikolojik danışmanı hem de branş öğretmenleri, diğer öğretmenler sunarlar arkadaşlar. Arkadaşlar, öğrenci kişilik hizmetleri genel olarak bu bahsettiğim çalışmalardan oluşmaktadır. Soru çözüm videoları ve diğer konu anlatımları için oynatma listelerime bakabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Hoşça kalın.